Alo, Feride Gansız. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum efendim. Yalnız evi boşaltmanız lazım. Nedenini sormayın lütfen, ailevi bir konu. Biraz saygı. Toparlanıp çıkın efendim evimden. Dedemler gelecek Umre'den. Onlara vereceğim evi. Hı hı. Gelirken de on bir bidon zemzem suyuyla iki kilo hacı yağı getirmişler. Onların hepsini sizin balkona yığacağız.
Ahmet, ya biliyorum sevimlilik olsun diye yapıyorsun ama benim ev sahibim kadın.
Feride yavrum, ikinci baharımı yaşıyorum. Yediğimizden midir, içtiğimizden midir belli değil yavrum. Yalnız oraya eniştenle aşk yuvamızı yapacağız.
Aa, olmadı. Erkek taklidi daha iyiydi. Kadın başarısız.
Kadın yazamıyorlar. Yazsalar onu da çok güzel oynayacağım. Kapat, tartışmayalım. Kapat. Feride.
Dingo'nun ahırı mı lan bura? Elinizi kolunuzu sallayarak girip çıkıyorsunuz. Polis arasam tutuklarlar ya.
Ara. Has adına dürüm evinden arıyorum. Elini kolunu sallayan evime girip çıkıyor de. Ara, ne olacak? Ama bir iki dakika konuşalım Feride.
Seninle konuşmak istemiyorum Ahmet. Sen de benimle konuşmak istemiyorsun. İkimiz de biliyoruz. Bana acımanı istemiyorum.
Acımak değil bu Feride. Ya sen bu haldeyken ben dışarıda hayatıma nasıl devam ederim?
Kaç gündür nasıl devam ediyorsan öyle Ahmet. Gider misin lütfen? Rahatsızlık veriyorsun.
Ahmet Kural Aşk Tesislerinin verdiği rahatsızlıktan dolayı Feride Gansız'dan özür dileriz. Kaptanımız iki dakika sohbet molası vermiştir. O iki dakikada konuşalım Ferideciğim, ne olursun.
Ahmet.
Ananı ararım. Vallahi yaparım. Kendin söyleyememişsindir durumunu kadıncağıza. Ananı ararım. Derim ki kızın evde kolu bacağı kırık yatıyor. Sen nasıl bir anasın derim. Analık derim çocuğu doğurup sokağa atmak değildir hanım. Analık çocuğuna sahip çıkmaktır derim. Vallahi yaparım. Han, açarım ağzımı yumarım gözümü lan. Biliyorum seversin.
Annemin haberi var Ahmet. Yolda zaten geliyor. Akşama burada olur. O bakacak bana.
O zaman ben senin evi böcekletecektim. Ee, dışarıya çatlak süsü veren boya yaptıracaktım. Belediye evi boşaltsın diye. O zaman ben belediyeyi hiç rahatsız etmeyeyim. Boşu boşuna zahmet etmesinler. Ben gideyim o zaman. Anana selam söyle. O anlar zaten. Şş, bana bak. Bir şeye ihtiyacın var mı, tuvalet kağıdı falan? Nasıl yap? Neyse hadi. Tamam şey yapma, gelme ya geçirmeye falan. Gelme. Giderim ben hadi. Annesi mi la o? Ah değilmiş ya. Nerede lan bu kadın? Niye ağlıyorsun sen dünya güzeli? Ha? Ağlama.
Aha.
Hiç girmeyeyim kızım. Sen bizimle gel. Gözümüzün önünde ol. Arkadaşlık görevimizi yapalım. Müsaade et.
Peki. O zaman ben bir iki eşya alıp geliyorum.
Rüstem abi bir gün kız isteyecek olursam yemin ediyorum seni götüreceğim abi. İkidir hayatımı kurtarıyorsun sağ ol.
Huy edinme Ahmet. Sürekli sevdiklerinin kalbini kırıyorsun. Huy edinme.
Ama ilk o benimkini kırdı abi. Ben kırmadım yemin ediyorum hatta.
Ee, yarış mı lan bu? Bırak o kırmış olsun senin kalbini. Ama sen kırma Ahmet. İnsan sevdiği insanın kalbini kırar mı hiç? Aklın almıyor lan.
Ben hazırım.
Bana mı gidelim otele mi? Abi benim evde mi ağırlayalım yoksa sizin otele mi götürelim anlamında söyledim. Gözünü seveyim ya.
Sana gidiyoruz Ahmet. İlgiye boğ bu kızı diye sana gidiyoruz. Hadi al kızın eşyalarını.